Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün iki Ocak iki bin yirmi beş Perşembe, Borsa İstanbul'da iki bin yirmi beş yılının ilk işlem günü geride kaldı. BIST yüz endeksi genel olarak pozitif bir gün geçirdi ancak videomuzun konusu olan Anadolu Efes hissesi A F S kötü bir günü geride bıraktı. Zaten malumunuz olduğu bir süreç yaşanmakta şirkette ve hissede. iki bin yirmi dört yılının sonunda Rusya'dan gelen kötü haberle birlikte A F S hisseleri düşüş trendine girmişti ve bu düşüş iki bin yirmi beş yılının ilk gününe de sirayet etmiş oldu. Öncelikle kısaca BIST yüz hakkında birkaç kelam edelim, ardından A F S ile devam edelim. BIST yüz endeksi dokuz bin dokuz yüz altmış bir puandan iki bin yirmi beşin ilk işlem gününü kapattı. Günlük bazdaki artış yüzde bir virgül otuz üç oldu. Endeks neredeyse gün içi gördüğü en yüksek rakamdan kapanış almış oldu. Anadolu Efes hisselerine dönecek olur isek gün içerisinde taban da gördü. Ancak günü tabanın bir miktar üzerinde kapattı. yüz yetmiş iki lira seksen kuruş seviyesinden. Hisse gün içi gördüğü en düşük rakam yüz yetmiş iki lira altmış kuruş oldu. Hissenin gün içi gördüğü en yüksek seviye yüz seksen üç lira otuz kuruş oldu. E, hacmine baktığımızda elli dokuz milyon üç yüz beş bin lot hacim yaptığını görmekteyiz. Bunun da T L karşılığı on milyar üç yüz altmış yedi milyon dokuz yüz doksan bir bin lira olarak gerçekleşti. Bu on milyar üç yüz altmış yedi milyon T L'lik hacim rakamıyla tüm borsada Anadolu Efes tahtası en hacimli kağıt oldu. Bugün özelinde iki Ocak iki bin yirmi beş Perşembe gününü Anadolu Efes hissesi borsada hacim sırasında ilk basamakta kapattı. Buna da değindikten sonra istatistiki verilerini ifade etmiş olduk. Kapına geçelim. Yeni bir kap bildirimi var mı? Buna birlikte göz atalım ve ardından da aracı kurum dağılımına kim aldı, kim sattı buna geçelim. Ee, Anadolu Efes tahtasında bugün özelinde gelen yeni bir kap bildirimi yok. Ancak e, Aralık ayının sonunda gelen kap bildirimlerinin etkisi devam etmekte. E, bilindiği üzere Rusya'nın aldığı bir karar var. E, Anadolu Efes'in Rusya'daki fabrikasına, e, şirketine kayyum atandı. Bu kayyum sebebiyle de e, Anadolu Efes hisseleri tarumar oldu diyebiliriz tabiri caizse. E, bu kapa birlikte bir göz atalım. E, ardından da aracı kurum dağılımına geçelim.
Bugün Rusya tarafından A B InBev ile ortak girişimimizin, yani bilindiği üzere Belçikalı şirket ile ortak Rusya'daki operasyonlar Anadolu Efes'in, burada kastedilen firmada o. Rusya'daki kısmını geçici yönetime devreden bir kararname yayımlanmıştır. Putin imzasıyla yayımlandı bilindiği üzere bu kararname Rusya Devlet Başkanı Putin tarafından imzalandı. Bu durum ortağımız ile birlikte kapsamlı bir şekilde değerlendirilecek, gerekli tüm adımlar atılacaktır denilmiş. Bu konudaki yorumumu e, açıkçası biraz sonra ifade edeceğim, özellikle aracı kurum dağılımını verdikten sonra. E, bu kapla birlikte hissedeki düşüş devam ediyor aralığın sonunda ve ocağın başı itibariyle. Geçelim Anadolu Efes tahtasında iki Ocak iki bin yirmi beş e, Perşembe günü itibariyle kim almış, kim satmış ona göz atalım birlikte. Anadolu Efes'te alım tarafında ilk sırada iş yatırımı görüyoruz. iki milyon dört yüz elli sekiz bin lot alınmış iş yatırım üzerinden bugün. Onu Yapı Kredi takip ediyor bir milyon dört yüz elli yedi bin lotluk alım ile. H S B C'den bir milyon iki yüz on dokuz bin lot alınmış. Ziraat üzerinden bir milyon yüz altmış beş bin lot. Info'dan bir milyon kırk bir bin lot. Diğer aracı kurumlardan da dokuz milyon yüz otuz dört bin lot alındığını e, görmekteyiz. Satış tarafında Ak Yatırım ilk sırada on üç milyon dört yüz altmış bin lot ile açık ara ilk basamakta yer alıyor Ak Yatırım. Onu Bank of America takip ediyor iki milyon beş yüz altmış iki bin lotluk satış ile. İki kurum üzerinden yapılan satış e, toplamda bugün yüzde doksan yediye ulaşıyor neredeyse. Yani satılan her yüz lotun doksan yedisi bugün Ak Yatırım ve BOFA üzerinden satılmış görüldüğü üzere. Gedik Yatırım'dan iki yüz yirmi üç bin lota yakın satış yapılmış. Tera'dan yüz on sekiz bin lot, A L B Menkul'den seksen sekiz bin lot ve diğer aracı kurumlardan da yaklaşık yirmi beş bin lot çıkılmış. Ak Yatırım ve BOFA'dan çıkılan e, takribi on altı milyon lotun özellikle dokuz on milyonluk kısmı piyasaya dağılmış. Bu da e, negatif bir aracı kurum dağılımına işaret eder. Hissede zaten bu negatif aracı kurum dağılımı ile günü yüzde dokuz virgül seksen birlik düşüşle kapattı. E, taban seviyesinin dört kademe üzerinden gün kapanışı yaptı diyebiliriz. Kapanışta yüz yetmiş iki lira seksen kuruşta yedi yüz kırk beş bin lot alım emri olduğunu görüyoruz. yüz yetmiş iki doksanda yirmi üç bin lot satış emri varmış. E, tahtanın tamamında alım tarafında bir milyon beş yüz yetmiş sekiz bin lot beklediğini görmekteyiz. Satışta on kademe bazında yüz seksen bin lot ve tahtanın tamamında da bir buçuk milyon lot satış emri beklediğini e, görebiliriz kapanış anı itibariyle. Kapanışta yüz yetmiş iki seksende saat on sekiz ila on sekiz on arasında karanlık oda işlemlerine baktığımızda Anadolu üzerinden alım yapıldığını, satışta pek çok farklı aracı kurumun bulunduğunu görmekteyiz. E, kapanış işlemleri saat on sekiz ila on sekiz on arasında bu şekilde olmuş karanlık oda işlemleri. Bugün için alan satan aracı kurum dağılımı bu şekilde. Özellikle Ak Yatırım ve BOFA'dan gelen yüklü satışlarla hisse tabana yakın şekilde bir kez daha gün kapanışı yapmış oldu. Şimdi şu kaplarla ilgili kısaca e, acizane yorumumu bahsedecek e, olur isem, dile getirecek olursam. E, şimdi açıkçası ben eninde sonunda bu süreçten Anadolu Efes'in tüm zararlarını tazmin ederek çıkacağını düşünüyorum. E, tabii bu eninde sonunda ifadesi ucu açık. Nasıl ucu açık? E, Putin bu Ukrayna'daki savaşı mutlaka bitirmek durumunda kalacaktır bana kalır ise. E, bu ne zaman bitecek? Ocak ayı içerisinde de bitebilir, bu ay içerisinde yahut birkaç yıl sonra da bitebilir. Özellikle Trump'ın Putin ile iyi ilişkileri olduğu biliniyor. Neden Ocak ayı içerisinde dahi bitebilir diyorum? Çünkü yirmi Ocak itibariyle bilindiği üzere Trump son başkanlık seçimini kazanmıştı ancak henüz Amerikan yasaları gereğince koltuğunu devralmış değil. yirmi Ocak itibariyle devralacak ve Biden'ın yerine Trump oturacak. Ve Trump seçim çalışmalarında da ifade etmişti. Rusya'nın Ukrayna ile savaşını bitirmek istediğini ve bitire, bitireceğini, Putin'le iyi ilişkileri olduğunu ifade etmişti. Bu durum gerçekleşir ise Rusya sanırım savaş tazminatı ödemeyi kabul edebilir. İlhak ettiği, işgal ettiği alanlardan geri çekilmeyi taahhüt edebilir. Bir diğer taahhüt edeceği şey de e, savaşta zarar gören yerlerin, kişilerin, şirketlerin, firmaların zararlarını tazmin etme e, kararı alabilir. Bunu taahhüt edebilir. Tabii bunların her biri varsayım. Ancak eninde sonunda uluslararası yasalardan doğan hakları doğrultusunda Anadolu Efes'in bu e, zararını tazmin edeceğini düşünüyorum. Ancak yine söyleyeyim, eğer bu durum olumlu ilerlerse, süreç olumlu ilerlerse bu durum bir ay içerisinde gerçekleşebilir. Olumsuz ilerler ise de maalesef birkaç yıl dahi sürebilir. Bu noktada bireysel yatırımcıya, biz küçük yatırımcıya düşen borsada her zaman olduğu gibi parayı mutlaka minimum üçe dörde beşe bölerek hareket etmek, kademeli alıma satıma riayet etmek, hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmamak, krediyle ve borçla mal almamaya özen göstermek ki hisseleri zorunda kaldığımız için değil, kendi istediğimiz zaman satabilelim. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar, mutlu yıllar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.